Olmasan paşa mensiz, dönesen daşa mensiz. Dünyada men öldümse iyi dol yaşa mensiz. Derdi bilmesen mensiz, yaşı silmesen mensiz. Nunca gülü hoş olsa gene gülmesen mensiz. Hüsnü görülmez mensiz, saçı hörülmez mensiz. Ne kadar halsız olsa halı ...sorulmaz mensiz. Du adıma tez gelir du dadıma yanar canım ciğerim. Her düşen dav yadıma gül bağlar. Bağda bağvan gül bağlar. Bülbüller uçtu gitti. Veren oldu gül bağlar. Arkadaşım Naki Halil Köylünün mektubundan aşağıdaki horiyatları ve dörtlükleri alıyoruz. O yapar gelse mene, Oy apar, yar alsın dermanı sar, gəl gözümü oy apar, bir tək gözü, senmənə bir tək gözü. Üzüdə kişiyi sevdim, bir xalıl, bir də gözü. Altı dağıv, məndə var altı dağıv. Yer göyü yırğaladı, titrəsə alt dudağıl. Berberoğlu'nun mektubinden aşağıdaki dörfükleri ve koryatları siz değerli seyircilerimize aktarıyor ve Hasem Berberoğlu ile birlikte bütün şair ve yazarlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Özellikle de programıyla ilgilenen yazar ve Yarı yoldan çağırdım yarı yoldan Bilseydim aşk beladı dönerdim yarı yoldan yaman dost yaman yoldaş çıkardı yarı yoldan bele bilsem dert bilsem bele bilsem daha sene baş egmem ölürem bele bilsem bir bele yar beşigi bir bele Sevmisen, bayan mısan sevsen bir beladı bir beladı Bir bəşik bir bələdə sevmisən dayanmısan sevəsən bir bələdə